Trafolardan biliyorsunuz invertör yapıyorlar. Tabii bu sürücü kartı olmadan çalışır mı? İlla bir şeyler mi eklememiz gerekiyor? Bunu MOSFET'ler yardımıyla değil de direkt çalıştırabilir miyiz? Bu lambayı yakabilir miyiz? Merak ediyoruz. Deneme yapmak için çekiyorum videoyu. Akümüzün voltajı gördüğünüz gibi anlık olarak devamlı yakmıyor. Anlık olarak 220 voltluk ampulümüzü bu şekilde trafonun 220 çıkışına bağlayarak bu şekilde anlık olarak yakabiliyoruz. Evet.